Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün Balıkesir Güre'deyiz. Gördüğünüz gibi önce size şöyle sahili göstereyim. Sahilde Ankara'dan buraya tatile gelen Mehmet abiyle tanıştık. Ve onun karavanını vakti de müsait olduğunu öğrendik. Karavanı çekmeye bu şekilde karar verdik. Önce size şöyle karavanı göstereyim dıştan kabaca. Yine detayları kendisine sorarak hem tecrübelerini hem bilgisini kendisinden almış oluruz. Karavan bu arada arkadaşlar 2007 model. Fiat Ducato. Gördüğünüz gibi alkoven kasan, sonradan giydirme yapılmış bir işlem. Gayet detaylı. İçini de hep beraber göreceğiz bakalım. Ne var ne yok. Şurada şöyle göstereyim. Depolama alanları vesaire. Arkada da var tabi. Şöyle size önden de göstereyim. Ayrıca burada da herhangi bir park ücreti alınmıyor. Bilginiz olsun. Denize sıfır konumda. Buradan denize plajı mevcut. Denize girip çıkıp karavanın içine girebiliyor. Şimdi şöyle gezelim bakalım. Burada gördüğünüz gibi tentesi de mevcut. Arkadaşlar karavan şöyle gördüğünüz gibi dört dörtlük tam takım bir karavan. Şöyle depolama alanı da bunun şurada arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. İçinde tüpü, sandalyeleri, masası, suyu, ıvırı zıvırı ardiyesi, bütün her şey burada mevcut. Tente de şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi hep beraber içine girip kontrol edelim. Mehmet abiye soralım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet abiyle birlikteyiz. Mehmet abi hoş geldin tekrar.
Merhaba, sen de hoş geldin.
Merhaba, sağ olasın. Bayramınız mübarek olsun tekrar.
Sağ ol. Sizin de teşekkür ederim.
<laughs> Evet abi, ben karavanını böyle dıştan bir gezdim. Kabaca. Tabii çok detayı bilmiyorum. Şimdi abi asıl cevaplar sende. Alkoven kasa demiştik. 2007 Fiat Ducato karavan abi.
Ducato. Evet.
Şimdi şu dışından bahsettim. Tentesini vesairesini gösterdim. Şurada da bir aparat vardı abi. Bu motosiklet koymak için galiba, değil mi? Ben bunu ilk defa gördüm tabii.
Tabii bu motosiklet aparatı.
Evet abi. Ha bunu
Şunu alıyoruz, şu şekilde rampa oluyor.
He, rampa yapıyorsun bu şekilde, motoru çıkartıyorsun.
Buradan çıkartıyoruz motosikletin üstüne.
Buraya bağlıyorsun abi.
Bağlıyoruz oradan.
Çok güzel.
O şekilde sonra rampamızı tekrar geri alıyoruz.
He, pratik değil mi Mehmet abi?
Tekrar buraya koyuyoruz. Şurada tekerin tutamacı. Bu şekilde tutturup yola devam.
Anladım. Evet. Tabii güneş panelleri vesairesi hepsi üstte abi.
Tabii güneş panelleri var. Olmazsa olmaz.
Evet.
Çünkü elektrik enerjisi lazım.
Tabii.
Yaşam aküleri var. İşte su ısıtıcımız var.
Evet.
Ortam ısıtıcımız var.
Evet.
Hatta bizde iki tane ısıtıcı var. Bir Turuma denilen LPG ile çalışan soba, bir de Webasto denilen o cinslerden var.
Evet.
Onlar da mazotla çalışıyor.
Sen istikamet buraya Ankara'dan gelmiştin değil mi Mehmet abi?
Ankara, Ankara.
Evet, burası Balıkesir Güre arkadaşlar bu arada. Şöyle denizi göstereyim. Denize sıfır plajı olan bir yer. Herhangi burada şöyle gördüğünüz gibi bir arazi var. Herhangi bir ücret talep edilmiyor değil mi Mehmet abi? Buraya gelenlere de bilgi verelim ki en azından belki rotalarında akıl oluşur.
Yok, bizden şimdiye kadar tabii bizden ücret isteyen olmadı.
Yolu düşerse gelir.
Olursa herkesten ücret istemek zorundalar.
Tabi burada gördüğünüz gibi birçok araç var. Ama herhangi bir ücrete tabi değil.
Evet.
Evet, müsaitsen abi şöyle içini görelim. Sana soralım abi. Sen bize hem tecrübeni hem detaylarını paylaşırsan vallahi güzel olur.
Tabii. Tabii ki.
Tabii abla müsait mi? Tamam. Sen buyur abi önden. Mehmet abi seni önden alayım ev sahibi <laughs> olarak.
Buyurun.
Evet, burada bir ayakkabılığımız var abi değil mi?
Burası ayakkabılığımız, evet.
Bak bunu da hemen görelim. Şeyi kaçırmayalım, ayrıntıyı kaçırmayalım.
Buraya koyuyoruz.
Evet, böyle Alkoven kasa karavana ilk defa biniyoruz. Bismillah diyelim, binelim bakalım. Şöyle şoför mahallinden başlayalım mı Mehmet abi?
Buyurun, buyurun başlayın.
Sen buyur abi. Ben sana sorayım, öyle gidelim. Evet, 2007 Fiat Ducato demiştik Mehmet abi aracımız.
Evet.
Evet.
Burada bizim koltuklarımız
Koltuklar tabii
bu şekilde dönerli.
360 derece dönüyor.
Gerekirse tabii bunları çeviriyoruz. Şu da aynı şekilde dönerli.
O da dönüyor.
Burası daha geniş bir yaşam alanı haline geliyor. Oturma alanı.
Evet. Hemen yemek masamız burada arkadaşlar.
Yemek masamız burada.
Burada bir L koltuğumuz var.
Evet.
Hemen bir tek koltuk da burada. Tabii burada 1, 2, hatta sıkışı 3, 4, 5 kişi rahatlıkla yemek yiyebilir.
5-6 kişi yemek yiyebiliyor. Bu masa aynı zamanda aşağı iniyor.
Evet.
Şu minderleri koyduğumuzda üstüne yatak haline de geliyor.
O da yatak haline geliyor.
Yani kalabalık aileler için biz çok ihtiyaç duymadık şimdiye kadar. Zaten şu üstte yatağımız var.
Evet, hemen arkadaşlara gösterelim. Bu üstte de bir... Bunun bir ağırlık şeyi var mı abi? Sınırı var mı peki? Bu üstteki yatağın?
Normalde bir yetişkin rahatlıkla yatabilir orada, değil mi?
Yok, iki yetişkin yatıyor orada.
İki yetişkin de yatar.
Tabii iki yetişkin yatıyor. O zaten şu kupanın üzerine oturuyor.
Evet. Şöyle kupayı da gösterelim.
O yüzden hani taşıma sıkıntısı yok.
Hı hı. <laughs> Evet. Ama yok, taşıyacağını tahmin ediyorum çünkü şey değil. Gayet güzel.
Burada perdelerimiz var. Bunu akşamları kapatıyoruz.
Burayı kapatıp burayı bağımsız hale getirebiliyorsun Mehmet abi.
Böyle. Evet.
Evet.
Ben kayboldum.
<laughs> Evet abi, seni görelim.
Evet, açtık şimdi. Bunu böyle dolandırabiliyoruz. Şu şekilde.
<laughs> Anladım. Evet, zaten kornişi bu, evet, boydan boya korniş şey kaplı.
Hani daha geniş alan, şu koltukları çevirdiğimizde bunu şu şekilde dolandırdığımızda
Cam, ön cam tamamen kapanmış oluyor.
ön cam tamamen kapanmış oluyor.
Evet. Burada da abi bildiğimiz üzere tabi dolaplar, saklama gözleri mevcut, değil mi?
Tabii bunlar evet amortisörlü dolaplar.
Tabi.
Kaldırıyorsunuz duruyor. İndiriyorsunuz geri kapanıyor.
Evet.
O şekilde.
Aynı şekilde bir dolabımız da burada var. Bir tane televizyonumuz burada mevcut.
Evet. Televizyonumuz burada.
Evet. Burada da burası da şöyle mutfak tezgahımız. Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir ocağımız. Tabii burada bir lavabomuz gördüğünüz gibi. Abi ama alan gayet güzel, geniş abi.
Evet. Bizim bu geniş, evet, biraz tezgah alanımız.
Evet. Burada mutfak çekmecelerimiz mevcut.
Evet. Bunlar basçekler kilitli yolda açılmasın diye.
Tabii yolda herhangi bir açılma söz konusu olmasın diye.
Zaten şimdi TSE'de hepsini, bütün kapakları kilitli istiyor. Şu andaki yeni kanunlar.
Projeden değil mi?
Tabii baştan kilitli yapmak durumundasınız.
Evet.
Biz o kanundan önce bunlar yapıldığı için bunlar kilitsiz ama bunlar açılmıyor yolda.
Evet.
Amortisör çekiyor, şuradaki amortisör.
Tabii.
Çekiyor, içeri basıyor, açılmıyor.
Işıklandırmamız da şu şekilde herhalde, değil mi abi? LED mi bunlar Mehmet abi?
Evet, benim boyum biraz kısa olduğu için şöyle.
Burada bir sunroofumuz.
Burası da tavan havalandırma.
Evet.
Hem sinekliği var hem de güneşliği var.
Sinekliği hepsinde mevcut tabii.
Böyle kapatıp güneşi kapatabiliyorsunuz. Ya da komplesini açabiliyorsunuz.
Gayet güzel.
Şöyle fonksiyonel açılıyor bu.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Yalnız bu baş mesafesi falan bayağı mesafe var. Yük ya boğulmuyor.
Evet, ben anca işte <laughs> 169 benim boyum.
<laughs> Evet. Ve sen şu an buradasın abi.
Anca şöyle. Evet.
Koltuğun üstündesin. Yine <laughs> gayet iyi.
Yani 2.60 falan var herhalde burası yüksekliği. <laughs>
Evet. Tabi burada bir buzdolabımız mevcut.
Evet.
Değil mi abi? Bu derin donduruculu herhalde. Öyle mi?
Üst kısım dondurucu, alt kısım normal buzdolabı.
Evet. Onun altında da şöyle küçük bir çekmecemiz var.
Evet.
Tabi boşlukları değerlendirmişler. Burada abi tuvalet, banyo galiba.
Burası tuvalet, banyo. Bakalım içeri.
Şöyle sana zahmet olacak.
Şöyle açayım.
Evet abi, o gayet gayet büyük abi, yeterli ev halinde bir lavabo. Bakın burası tuvaletimiz.
Evet, klozet.
Lavabomuz. Aynı şekilde burada da bir camımız, sinekliğimiz, havalandırması mevcut.
Yukarıda havalandırma.
Aynası, sabunluğu, askısı, daha ne olsun Mehmet abi.
Değil mi? <laughs>
Tabi. Buraya da tabi askılıklar koymuşlar.
Burada rahatlıkla Burası da gardırop gibi.
Burası abi gardırop.
Evet, uzun elbiselerimizi astığımız bir yer.
Kıyafet dolabı, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şöyle.
Yani sonuçta bir evi taşımayacaksınız.
Evet, bir de benim bağlamamın yeri orası.
Lazımlı olan.
<laughs>
Ha, bağlama da çalıyorsun abi. Oo, süper.
Şu an orada değil, buraya koymuşuz. Kimse olmadığı için.
<laughs> Gayet güzel abi.
<laughs>
Bu ısıtma sistemimiz bu değil mi abi?
Tabii bu termomatik soba dediğimiz LPG ile ısıtan.
Evet. Evet.
Bir de Webasto dediğimiz şu koltuğun altında. Bu da kışın çok soğuk havalarda bunu da yakıyoruz.
Sistem de orada. Soğuk havalarda Nasıl sıcak oluyor değil mi abi?
Alttan sıcak hava üflüyor. Tabii çok sıcak oluyor. Evden sıcak oluyor içerisi.
Evet. Abi son olarak yatak odamıza geçiyoruz.
Evet.
Şöyle baktığımızda abi gayet iki kişinin rahatlıkla yatabileceği bir yatak ölçüsü var.
Çok rahat, ferah.
De kaça kaç abi bu ölçü, standart mı sabit mi?
120'ye 2,10.
120'ye 2,10 o gayet, yani iki kişi, hatta iki kişi bir küçük çocuğu olan bile aile burada kalabilir.
Evet.
Yani bana hitap ediyor aslında. <laughs> Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çekmeceler, yani dolaplar, gözler, her şey mevcut. Yani 4 kişi bu karavanda rahatlıkla seyahat edebilir mi Mehmet abi?
Eder. Eder.
Eder değil mi?
Biz iki büyük kızımız var işte. Birisi 30, birisi 25 yaşında.
Allah bağışlasın maşallah.
Şu anda gelmiyorlar ama onlar geldiklerinde de işte yatak odası yukarısı onların.
<laughs> Evet. Evet.
4 kişi rahatlıkla yetiyor.
Evet. Tamam abi, karavanı gezdik, gördük, gayet güzel, gayet başarılı. Bir de şöyle seni oturtturayım abi. Sana birkaç da tecrübelerinden yola çıkarak sana birkaç da sorum olsun abi.
Şöyle oturayım
Evet, sonra videomuzu sonlandıralım. Evet Mehmet abi. Şimdi karavanı çok beğendik. Gayet güzel, donanımlı. Alkoven kasa karavan dedik. Şimdi Ankara'dan geldim dedin değil mi abi?
Ankara'dan geliyor.
Buraya kaç gündür buradasın abi? Ve bundan sonra bir rotan var mı?
Dün akşam geldik. Birkaç gün burada duracağız. İşte Kaz Dağları'nı gezeceğiz. Eşim merak ediyor.
Evet.
Ondan sonra biraz daha böyle güneye doğru gideceğiz. İzmir, belki Karaburun zamanımız kalırsa.
Evet.
Yani uzun süreli gelmedik aslında, kısa süreli geldik. Bayram, biraz da bayramdan sonra bir 10 gün gibi bir gezi yapacağız bu sefer.
Peki abi bu tip karavan alacak bir de şimdi ben bunu birçok kişiye de sordum ama tabii her kişinin kendi fikri vardır. Her kişinin kendine göre tecrübesi vardır. Senin tecrübene dayanarak bu işe kalkışacak arkadaşlara ne önerirsin?
Şimdi evet, karavan kişiye özeldir.
Sana da aynı soruyu sorayım.
Kişi de kendinin ne istediğini bilmesi lazım. Bunu da ilk etapta bilmeyebilir, çok tahmin edemeyebilir. Böyle arkadaşlarımız çok, ya biz alalım ama ne yapacağız? Olur mu? Yapabilir miyiz? Becerebilir miyiz? Diyorlar. Benim onlara tavsiyem öncelikle hani kamptan başlamaları, İşte çadır kamp olabilir ya da işte daha küçük bir karavanla hani ikinci el alıp bir deneyip o şekilde olabilir.
Veya kiralama sistemi yapsalar nasıl olur? Onun dezavantajı falan var. Atıyorum hani birkaç günlüğüne kiralasalar hani kendilerini görseler yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz gibi.
Var.
Ama bilmiyorum nasıl olur.
Şimdi orada şöyle biz de karavan hayatına başlarken hani bizde de o sorular oldu tabii ki. Eşim mesela bir başkasının yattığı kalktığı bir yerde rahat etmiyor.
Tabii o da onlar da faktör tabii.
Şimdi kişi özel ya hani öyle bir beklenti vardı.
Aynen, aynen.
Biz de dedik ucuz da olsa basit de olsa kendimiz yaptık zaten.
Evet abi.
Küçük de olsa bir kendimize ait bir şey olsun onunla deneyelim istedim.
Evet.
Onunla denedik. Yoksa bir de sorumluluk almış oluyorsunuz. Kendi malınız gibi olmuyor. Karavanda çünkü kullanım özelliği gerektiren şey var.
Yani
Bir camı nasıl açmanız gerektiğini bilmeniz lazım. İşte ısıtıcıyı nasıl çalıştırmanız gerektiğini bilmeniz lazım gibi böyle özel şeyler var.
evet.
Onları bilmeyince tereddüt ediyorsunuz. Zor geliyor bu sefer. Ama kendi malınız olduğunda bunları öğreniyorsunuz.
Evet abi.
Ya bozulsa da kırılsa da benim malım.
Yani sonuçta tabii bunun birçok hareket eden, birçok kullanılan ş- durumu mevcut.
Evet.
Yani takım taklavat hani her şeyi var. Yani kiraladığınız zaman tabii başına bir durum geldiği zaman bu sefer sorumluluk sahibi oluyorsunuz. O da sıkıntı.
Gelebilir. Tabii sizden önceki kiralayan bozmuştur. Siz elinizi attığınızda o bozuk olduğunu anlıyorsunuz.
E, yani yani.
Sorumluluk sizde kalıyor.
Peki abi nerelere gittin daha önce? Gittiğin yerleri önerebileceğin bu tip yerler nereler mesela? Hani onlara da gidecek olan arkadaşlara da söyleyelim. Hem işlerine yarayacağını düşünüyorum.
Tabii şu an Türkiye'de bu tarz yerler çok fazla. Fakat yavaş yavaş bu tarz yerler azalıyor. Niçin azalıyor? Gerek bizim karavancılar biraz fazla işgal ediyoruz. Fazla zaman işgal ediyoruz. Fazla yer işgal ediyoruz. İnsanlar rahatsız oluyorlar. Ya da işte o bölgedeki insanlar farklı şekilde karavanlar geliyor. Yani karavan deyince bir arabanın içerisine bir yatak koyup işte İstanbul'da Maltepe Parkı'nda bu tarz şeyler çok adam.
İşte ben İstanbul Maltepe'deyim bu arada.
Evet, evet.
Maltepe Park bana çok yakın. Orada yani <laughs> birçok şey şahit oluyorum.
Orada neler oluyor biliyorsunuz yani adam karavanı getiriyor, o şekilde geçici kullanıyor.
Biliyorum ha birçok karavan var.
İçmeye gelenler, işte başka amaçlı gelenler olanlar var.
Öyle olan da var. Ee, birçok temiz aile de var.
Var, var, var,
Gördüm, sohbet ettiğim insanlar da oldu. Her güzel insanlar da var ama kötüsüne henüz denk gelmedim ama muhakkak her yerde iyi olduğu gibi kötü insan da vardır.
var. Biz orada da kaldık. Yani birkaç gün orada da kalmışlığımız var. Hatta sonbaharda karavancı arkadaşların orada bir etkinlikleri oluyor.
Hı hı.
Çorba partisi yapıyorlar.
Çorba <laughs> iyi o.
Öyle bir şeye katıldık biz.
O da arkadaşlar evet bilgi olsun.
E, ama e, e, evet kalabalıklaştıkça kontrol yitirilmeye başlanıyor bu sefer.
Evet
Karavancılıktan başka şeye dönüyor. Dolayısıyla bazı yerlerde artık istememeye başladılar.
doğru.
E, Ama Türkiye'nin şu anda birçok yerinde var. Biz Karadeniz'e gittik, gezdik. Karadeniz'i komple dolaştık.
Bizde karavan kültürü daha tam oturmamış bir durumda değil mi abi?
Evet.
Hani öyle göze öyle hitap ediliyor veya öyle görüyoruz veya bize belki öyle lanse edilmiş ama tam bir oturmuşluk yok.
Yok, yok.
Ya onu da ileride artık nasıl çözeriz bilmiyorum. Şimdi bu pandemiden dolayı da birçok insan çadır kampı durumuna yöneldi. Onda da bazı fahiş fiyatlar çıktı. Mesela bazı kamp yerlerinde çadır başı fiyatları alırken şimdi çadırla değil kişi başı fiyatlandırma durumu söz konusu olmuş.
Evet, evet,
Veya karavanlara atıyorum otomobile 20 lira alırken karavana 60 lira 70 lira gibi farklı bir rakamlar çıkartmışlar. Bu durumdan da birçok müzdarip olan insan var.
evet, evet.
Yani bunları sosyal medyada da görüyoruz. İnşallah düzelir diyoruz. Ne diyelim?
Ya bunu düzeltecek olan sistemdir, devlettir. Devlet yasalarıyla düzeltecek. Avrupa'da mesela oturmuş. Biz şimdi tuvaletimizi, atık suyumuzu boşaltacağımız istasyonlar yok. Bununla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Benzinliklere böyle bir şart getirebilir. Özellikle turistik bölgelerde getirebilir. Yoksa insanlar gidiyorlar sağa sola işte arazinin dışında, yolun dışında bir yerlere boşaltmaya çalışıyorlar. Bizim çok istediğimiz bir şey değil aslında bu ama mecburen yapıyoruz. Başka çaremiz yok.
Evet.
Boşaltım istasyonları olsa bir benzinliklerde ücret karşılığı girsek, oraya boşalsak biz de rahat edeceğiz.
Doğru.
Artı orada yakıtımızı alacağız. Belki ufak tefek harcamalar yapacağız. Suyumuzu alacağız gibi hem onlara da fayda olacak, bize de faydası olacak.
Muhakkak.
Biz de rahat rahat gezmiş olacağız. Bunları devlet düzenleyecek. Yani bunları kişiler yapmıyor. E, Kamping yerleri. Her yerde kamping yok.
Her yerde yok.
Ben mesela denizi görmek istiyorum.
Evet.
Böyle bir kamping yok. Var.
Bu arada göstereyim. Bakın karavanın karşısı arkadaşlar. Mehmet abinin park ettiği yer denize sıfır. Yani yer konum olarak gayet güzel. Değil mi abi?
Tabii hani ücretli bir yer olmuş olsa buradaki sosyal şeylerden de faydalanacağız. Elektriğinden, suyundan vesairesinden.
Tabii.
Biz de rahat edeceğiz. Ama böyle bir yer olmayınca mecburen buraya geldik. İşte burada durduk. Bu havayı, bu atmosferi yaşıyoruz. Suyumuz yok. Motosikletle gidip getiriyoruz gibi yani ya da uzun süre kalamıyoruz burada.
Evet.
Çıkmak zorunda kalıyoruz. Ya da birileri geliyor, kardeşim siz niye burayı işgal ediyorsunuz? Gidin diyebiliyorlar.
Tabii öyle tatsız durumlarda olabiliyor.
Evet yani sınırlı.
Sınırlı.
Ankara'dayız. Biz Ankara'da yaşıyoruz. Çok küçük çaplı bir iki tane kamping benzeri yerler var.
Avrupa'dan birisi gelse Türkiye'nin başkentini gezmek istiyorum dese, karavanını bırakıp hani ulaşım araçlarıyla ya da taksiyle gideyim, merkezini gezeyim, şurasını burasını dolaşayım dese dolaşacak yeri yok.
Evet. Değil mi?
Yani işte bunların olması gerekiyor. Biz Batum'a gittik. Batum'da vardı böyle bir yer. Arabanızı bırakıyorsunuz, park paranızı veriyorsunuz. Gayet rahat gidip gezip dolaşıp geliyorsunuz. Mesela İstanbul'da da var.
Evet. Ya İstanbul'da da
İstanbul'daki park yerlerine de girip ücretiyle kalabiliyorsunuz ama Ankara'da biraz sıkıntı.
muhakkak
Başkent,
ilden ile değişiyor demek ki.
evet değişiyor.
Peki Mehmet abi son olarak bu karavanla alakalı bir de B ehliyeti kullanıyor muydu bunu?
Tabii B ehliyeti kullanıyor.
Onun da 3500 kilo sınırı vardı değil mi? Eğer yanılmıyorsam öyle miydi?
3500 artı %10 böyle bir toleransı da var.
%10 toleransı var. Anladım. Peki abi şimdi bu güzel makinenin son olarak sana fiyatını sorayım. Özel değilse arkadaşlar açısından onun da bir en azından ön görgüsü olmuş olur.
Tabii. Şimdi donanım olarak bu karavan full bir karavan. Bir tenteyi 10 bin liraya da alabiliyorsunuz. 2 bin liraya da alabiliyorsunuz.
Tabi bu sonradan giydirme yapılmış bir karavan değil mi abi?
Tabii, tabii. Aşağı yukarı böyle bir şey için 250 bin lira şu anda gözden çıkartmak lazım.
250 bin lira.
Evet.
İyi para, güzel para. <laughs>
Tabii aracı da önemli. Yani gidip 150 bin liralık bir araç alırsanız 250 bin liraya çıkmaz. 400 bin liraya çıkar.
Yani öyle de durum mevcut.
Evet. Evet.
Bizimki 2007 model demiştik değil mi abi?
2007 model Ducato.
2007. Bir de hani o da ek bilgi olarak ekleyelim. Buna vergi ne veriyoruz abi? Ve sigorta ne veriyoruz? Vergi ne veriyoruz?
Şimdi vergisi çok fark etmiyor. Normal kamyonet vergisinden çok az bir fark ediyor. 700 liraysa işte yarım yıllık 30 lira, 40 lira, 50 lira gibi bir rakam fark ediyor.
Evet.
Ama sigortası çok değişiyor. Bunlar özel amaçlı geçtiği için bu araçlar sigortaları çok yüksek. Yani bizleri işte itfaiye, kurtarıcı, çekici gibi özel amaçlı arabalarla aynı statüye koyuyorlar. O yüzden yüksek çıkıyor. Biz bununla ilgili de hani derneklerle, kendi kişisel şeylerimizle çok değiştirmelerini istedik. Çünkü karavan en az risk grubunda olan araçtır. Yani ortalamasına bakıldığında, kaza ortalamasına vesairesine bakıldığınızda en az risk grubunda olan araçlar.
Yani baktığınızda öyle. Tabii yani biz haberlerde basında olsun kaç tane karavan kazası gördük ki yani.
Evet,
Yani hani ben hiç görmedim.
tabii.
Ben 40 yaşındayım. Ben bu yaşıma kadar hiç öyle bir şeye rast gelmedim. Ha muhakkak olmuştur tabii ama yani çok dediğiniz gibi yani uçak kazası, tren kazası statüsünde olan bir şeydir yani binde bir.
Evet. Çok nadir, çok nadir. Ya biz acelesi olan araçlar değiliz. Biz hatta acelesi olmayan araçlarız bizler.
Aynen öyle. Tabii bunda tutup
Ama acelesi olan araçlarla aynı statüde alıyorlar. Devletin de işine geliyor, oradan vergisini daha fazla alıyor.
o da ayrı bir mesele.
Sigorta şirketinin işine geliyor, primini daha fazla alıyor. Kimsenin bir itirazı olmuyor. Sadece <laughs> bizim itirazımız oluyor.
Onunla da rakamlar tabii kişiye göre, bölgeye göre, plakaya göre değişiklik göstermesi.
Bu Ankara plakaydı.
Ankara plaka. Ben 1600 lira civarında verdim bu sene. Ama 2000 lirayla 3000 lira arasında vergi sigorta ücreti veren arkadaşlar var.
Rakam değişiyor. Anladım. Mehmet abi, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Vaktinizi ayırdınız bu bayram günü.
Estağfurullah.
Tekrar iyi bayramlar diliyorum ailenize hep birlikte.
Teşekkürler.
O zaman arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.